Bizim arkadaşlar, ben END Kovboy. Bugün tek başıma hardcore'da oynuyorum. Ölürsek bir daha doğamayız. Hadi videoya geçelim. Şimdi o ağaç neden böyle? Aa, ağaç. <laughs> Neyse boşverin. Oo, karşıda bir ağaç yeri var. Oraya gideriz, gideriz. Ama ilk önce şuradaki ağacı kıralım. Evet arkadaşlar, hatırlatma gereği kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayınız. Bütün videolarımızı izlemek istiyorsanız da bildirimleri açın, açın. Yani <laughs> bildirimleri açabilirsiniz. İsterseniz tabii. Oo. Evet arkadaşlar, geldik. Hemen şuradan hepsini şey yapalım. Evet arkadaşlar, bir yetmiş yirmi üç sürümünde oynuyorum. Bu yeni gelen sürümde yaprakları yakıt olarak kullanabiliyoruz. Çok benim çok fazla işime yarıyor yani. Çok güzel oldu. Baksanıza. Ve çok hızlı toplanabiliyor. iki saniyede neredeyse yani bir dakikada altmış dört tane on tane oldu. Oh, çam biyomunda geçiş yaptık, evet. Ama çam biyomunda yaprak oluyor muydu? Çam biyomunda yaprak olmuyor ya. Evet şu. Hadi boş verin ya. Çumbulop. Evet arkadaşlar, şimdi şuradan taş kıralım. Şurası. Aa evet arkadaşlar. Bakın şimdi size yeni sürümün yeni gelen şeyinden göstereceğim. Yeni her biyoma özel domuzların rengi değişiyor. Bakın. Bu domuz böyle. D şaşı. Evet. Hemen şurada bayağı bir taş kıralım.
Akşam olmadan şey bulmamız lazım, yatak. Üç tane koyun. Veya küçük bir ev yapabiliriz şu adacıya. Mini ada. Ada değilmiş. Ada mı yoksa? Ada mı? Evet. Ama yani küçük. Ta, etrafı komple. Durun. Durun. De. Tak tak tak. En gerekli olan şeyler bunlar. Biraz şurada odun kıralım. Neyse orayı boş verin. Evet, şuraya akşam olması, akşam olmasına karşılık hemen şuraya bir şey yapalım. Küçük bir barınak. Ve barınağımızın içine hemen yapalım. Barınak çok küçük olacak arkadaşlar. Şöyle. Böyle olacak yani. Tam yetti. Evet. Şurası kapalı olacak. Buraya kapatacağız. Burayı da kapatacağız.
Üstünü böyle kapatacağız. Burayı böyle yapacağız. Caz. Caz caz caz. Ben yıkık portal gördüm sanırım ya. Orası neden öyle? Ha, bal kabakları var. <clears throat> Bye. Bye. Pişecek bir şeyim de yok ki. Domuzları kesme vakti. Domuz pirzolası yapacağım. Bu biraz daha etli butluymuş sanırım. Şurada bir tane daha gördüm. Domuz nerede? Aşağıya mı düştü? Garip. Domuz oradaydı, gördünüz siz de. Burada.
Evet, sabah olmasını bekleyeceğiz. Evet, şuradan sabaha bakacağız. Bunlar pişerken de biz de maden yapalım. Evet, evin içinde maden olmaz ama dışarıda moblar var. Oo, hemen burada bir sürü kömür bulduk, tamam. Kömür bize meşale yapmamızı sağlayacak. Evet, hatta meşale yaptığımızdan dolayı hemen şuraya gidelim. Çalışma masasını alalım. Hepsini bir şey olarak kullanalım. Başka pişirecek bir şey yok ki bende. Evet arkadaşlar, kırıyoruz. Demir bir maden bulana kadar kıracağız.
Ne kadar derine kazdık acaba? Bayağı taşımız olmuş. Şu kazmayla kırmaya devam edelim. Evet, demir bulduk. Yes. Sonra demir bulduk arkadaşlar. sekiz tane. Evet, hemen yukarı çıkalım. Dünyanın en zorlu çıkışı. Şuraya meşale koyalım. Evet, gidelim. <clears throat> Sabah olmuş sandım ya. Evet bakalım. İlk demir külçemiz geliyor mu? Evet.
Evet, kalkanımızı yaptık. Kalkanımızı yaptık arkadaşlar. Ve video bitiyor. Güle güle. İyi aboneler, iyi seyirler size. Bay bay, güle güle.